Bu arada arkadaşlar bunları kendi düşüncem yani. Gidip de siz aşağıda kendi düşüncelerinizi belirtebilirsiniz. Ben kendi düşüncelerimi burada belirterekten yola çıkarak bu videoyu çekiyorum. Neyse, baş bay. Evet arkadaşlar, listemizin 10. sırasında Varus var. Varus bence güzel bir karakter ve güzel bir karakter olduğu için listemizin 10. sırasında yer aldı. Evet arkadaşlar, listemizin 9. sırasında Twitch var. Twitch minyonlara hasar verdikçe canlarını çalabilen bir karakter. Bu yüzden değil de diğer yeteneklerinin de sayesinde listemizin 9. sırasında yer aldı. Evet arkadaşlar, listemizin 8. sırasında Zac var. Zac yani nasıl ne dersiniz deyin. Bunun sebebi ise bu karakteri şampiyonu seçmemin sebebi ise seviyorum yani, ne yapayım. O yüzden 8. listemizin 8. sırasında yer aldı. Evet arkadaşlar, listemizin 7. sırasında ise Nocturne var. Tam okunuşunu telaffuz edememiş olabilirim. O yüzden kusura bakmayın. Dediğim gibi 7. sırasında da Nocturne var. Bu karakterin ultisinden dolayı bu karakteri listemizin 7. sırasına aldım. Neyse, eğer bu karakteri şampiyon alırsanız zaten ultisini de görürsünüz. Evet arkadaşlar, listemizin 6. sırasında Zed var. Zed'i seçmemin sebebi sınırsız manası olması. Neyse, 5. sırada görüşürüz. Listemizin 5. sırasında Fizz var. Fizz eski ve iyi bir güzel bir karakter bence. Şampiyon. Eski ve güzel bir şampiyon olduğu için de listemizin 5. sırasında. Evet arkadaşlar, listemizin 4. sırasında Illaoi var. Illaoi yeni bir karakter ve güzel yetenekleri var. Listemizin 3. sırasında görüşürüz. Evet arkadaşlar, listemizin 3. sırasında belki de sizi çok şaşırtacak ama bence güzel bir, iyi bir şampiyon. Listemizin 3. sırasında Jinx var. Evet, Jinx sizi çok şaşırttı eminim. Ancak sevdiğim bir şampiyon olduğu için onu 3. sıraya koydum. Evet arkadaşlar, listemizin 2. sırasında Yasuo var. Yasuo, aynen. Yasuo var. Listemizin 3. sırasında olmasının ilk sebebi galiba onun sınırsız manası vardı. Ben bir o yüzden koydum. Bir de çok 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 sevdiğim bir karakter olduğu için koydum, şampiyon olduğu için koydum. Neyse, birinci sırada görüşürüz. Evet arkadaşlar, listemizin birinci sırasında Kindred var. Evet, Kindred var. Sizi çok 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 şaşırttı ama biliyorum ama neyse, bunu seçtim işte. Listemizin birinci sırasında Kindred vardı. Diğer videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.